Cumhurbaşkanı Erdoğan stratejik komite toplantısına katılmak üzere Katar'a gitti. Erdoğan Doha'da iki ülke arasındaki işbirliği anlaşmalarının imza töreninin ardından Katar'da görev yapan Türk askeriyle buluştu.
Savunmadan güvenliğe önemli kararlar aldık. Toplam on beş anlaşma imzaladık. Önümüzdeki dönemde her alanda ilişkilerimizi derinleştireceğiz.
Katar ziyaretinde Türk askerleriyle buluştu. Kardeşlik vurgusu yaptı.
Türkiye olarak Katar'la birlikte Körfez bölgesinin huzur ve esenliğine büyük önem veriyoruz. Bu topraklarda asla gerilim görmek istemiyoruz. Hangi kökene, mezhebe sahip olursa olsun Körfez halklarının tamamı bizim öz be öz kardeşimizdir.
Stratejik komite toplantısına katılmak üzere Katar'a giden Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Doha'da Katar Emiri Şeyh Temim tarafından resmi törenle karşılandı. Baş başa yapılan görüşmenin ardından Türkiye-Katar arasında işbirliği anlaşmaları imzalandı.
Katar'ın ülkemizde başta savunma sanayi olmak üzere birçok alanda yatırımları bulunuyor. Türkiye'nin büyümesine katkı sunan Katarlı kardeşlerimize biz de gereken desteği veriyoruz.
Katar'da görev yapan askerlerimizi de ziyaret etti Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Türkiye'deki ailelerinizin ve aziz milletimizin selamlarını, sevgilerini getirdim. Sizler milletimizin göz bebeğisiniz. Buradaki vazifenizi büyük bir disiplin ve fedakarlıkla yaptığınızı görüyor. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyorum.